Eskişehir'de Kardeşlik Platformu adı altında bir araya gelen bazı sivil toplum kuruluşları, Tepebaşı ilçesindeki Hal Camisi'nin yıkılarak arsasının ticaret ve turizm alanına dönüştürülmesini öngören imar değişikliğine tepki gösterdi. Tepkilerini göstermek adına bölgeye AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan, Odunpazarı İlçe Başkanı Ali Acar, Tepebaşı İlçe Başkanı Hakan Çizmelioğlu, Mihalgazi Belediye Başkanı Zeynep Akgün, platform üyeleri ve çok sayıda kişi katıldı. Yüzlerce kişi Hal Camii önünde toplandı ve ellerindeki pankartlarla camime dokunma mesajı verdi. Kalabalık caddeye taşarken Yılmaz Büyükerşen Caddesi tamamen trafiğe kapatıldı. Burada Kardeşlik Platformu Sözcüsü ve Diyanet Sen Eskişehir Şube Başkanı İlhan Köroğlu söz aldı ve bu eserin yıkılmasına izin vermeyeceğiz dedi.
bin dokuz yüz altmış beş yılında hal esnafının ve hayırsever vatandaşların desteğiyle yapılmış ve herkes tarafından duvarlarındaki asmalar sayesinde kendine özel mimarisi ve yeşil dokusuyla Yeşil Cami olarak bildiğimiz Hal Camii halkındır, tapusu millete aittir. Böylesi güzel bir eserin hele de böyle bir sebeple yıkılmasına neden olanlar ne bu dünyada ne de ahirette felah bulamaz.
Tepebaşı Belediyesi'nin yeni imar planında ibadethane olarak belirlenen bölgeye yeni bir cami inşa edileceğini açıkladığını fakat yine de mevcut caminin yıkılmaması gerektiğinin altını çizen Köroğlu bu karardan vazgeçilmesi çağrısında bulundu. Öte yandan AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan da Hal Camii'nin dokunulmasına karşı olduklarını ve konunun takipçisi olacaklarını söyledi.
Gözden geçirilmesi gerekiyor. Buradaki hemşehrilerimizin tamamının Hal Camii'ne sahip çıkmasından biz son derece mutluyuz. Mevcut belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı ve ilçe Tepebaşı Belediye Başkanı bu meseleyi tekrar millet adına, milletin menfaatine göz önüne almak ve meclise resen getirmek zorundadır. Bu mesele böyle oldu bittiye getirilerek çözecek mesele değildir. Bu meselenin takipçisi olmaya arkadaşlarımla birlikte devam edeceğiz. Hal Camii tabii ki yıkılmaması gereken, herkese hizmet eden, hepimizin anıları olan bir camidir. Ayaküstü herkesin gelip geçtiği üniversite bölgesindeki bir camidir. O yüzden biz Hal Camii'ne dokunulmasına karşıyız. Hal Camii'ni de Allah'ın izniyle yıktırmayız.